Bağımlılık ne anlama geliyor?
Bağımlılık genel olarak şöyle bir tarifi var. Kontrolsüz haz tekrarı. Burada çok önemli bir tarafı haz almak ve fakat bunun kontrolsüz olarak tekrarının ve dozunun artaraktan bu hazın tekrarlar sırasında azalmasını yükseltmek noktasında dozun da arttırılarak ve bunun bir kontrol altında yapılmamasına bağlı durum olarak tarif ediliyor.
Madde bağımlılığının sebepleri neler olabilir?
Eğer hayattan haz almak gibi bir hayatı anlamlandırmak söz konusuysa o zaman şöyle bir soru soruluyor. Niçin kontrollü olsun ki bu? Tabii ki kontrolsüz olsun. Yani çünkü ben hayattan haz almak istiyorum. Dolayısıyla da buna niye devam etmeyeyim ki? Burada gerçekten dünyanın bu çok ciddi bir problemi, bütün dünyanın problemi. İlkokul seviyesine, ortaokul seviyesine kadar inmiş madde bağımlılıkları görüyoruz dünyada. Bu konuda bir sivil toplum kuruluşu bu arkadaşlarla birlikte dünyanın çeşitli yerlerinde incelemelerde bulunduk. Birisi Hollanda, birisi İsveç. Orada bu işle uğraşan, tedavisi noktasında uğraşan psikologlarla, psikiyatristlerle görüştük. Uygulamış oldukları protokoller üzerinden şifa ile ilgili yüzdelik dilim olarak 10 taneden bir tane de bile değiller. 24-35 yaş arası en çok intiharın olduğu ülkelerden bir tanesi İsveç. Maddi olarak, meslek olarak hayatta gelirlerinin emniyet altına alınmış olan ülkelerden bahsediyoruz. Gayri safi milli hasıla noktasında ilk 10 ülke içerisindeki ülkeden bahsediyoruz. Onların gençlerinden bahsediyoruz yani. Problemleri ne ki bu problemi çözmek için böyle bir şeyi tercih ediyorlar? Stockholm'de çalıştık. 350 bin madde bağımlısı olan bir merkezde brief aldık 3 psikiyatristten.
Ben tabii 2 milyonluk bir nüfusta 350 bin madde bağımlısı olduğunu duyunca, kayıtlı madde bağımlısı olduğunu duyunca dedim ki yani toplumun %15'i gibi bir bağımlınız mı var? Dediler bu kayıtlı olan, bunun iki katı da kayıtsızı var. Bu dünya hayatının tek bir hayat olduğuna, bütün hazların bu dünya hayatında alınacağına, bundan sonra da başka bir hayatın olmadığını tercihinde bulunan inanca sahiplerin oranı %83. Evet, şöyle bir akıl yürütmesi var. Gençler burada yine çok önemli bir kesim. Kendisine verilen şeyleri çok iyi alan ama tecrübesizliği sebebiyle hayatı değiştirmek noktasında da zihninde bir sürü kurgu yapabilen varlıklar. Dolayısıyla da her türlü hazzı tattıktan sonra bu hazzın dozunu arttırmak noktasında öldükten sonra da bir hayat olmadığı için bunun ha 80 sene olmuş, ha 25 sene olmuş, ne farkı var gibi bir tarafa doğru gidilmiş.
Bağımlılık insanların içinde eksik olan duygulardan mı kaynaklanıyor?
Çok güzel bir soru bu. Cevabı için dünya üzerinde bize önerilen çeşitli felsefeler, çeşitli hayat tarzları bize sunuluyor. İnsan eğer sadece maddeden oluşmuş bir varlık olarak görüyorsanız, manasıyla ilgili bir göz ardı edişiniz, yokluğunu söylüyorsanız eğer, bütün maddeyle ilgili ihtiyaçların, arzuların karşılanmış olması onlarda nasıl bir eksiklik oluşturabilir ki? Oysa insan sadece maddeden değil, aynı zamanda bir manası var. O manasıyla ilgili tatmini, o manasıyla ilgili hazzı, lezzeti nasıl sağlayacaksınız noktasında bir tarafta dünya bununla ilgili olarak özellikle Batı için söyleyeyim, Amerika için söyleyeyim bunu çözmek noktasında özellikle geleneğin reddedilip yerine modernizmin 3 asırdır konulduğu ve maddeden başka bir şeyin olmayışı, bilimin sadece 5 duyuyla ürettiği bilgiden başka bir bilgiyi kabul etmeme tercihi üzerine kurulmuş sistemlerde bunun çözümü mümkün değil diye düşünüyorum. İnsanın madde olarak ihtiyaçlarının tatmin edilmesi onu tam bir tatmine ulaştırmadığı aslında bütün bunlardan ispatlanmış bir gerçek benim için. Yani bunların hepsini bir deney olarak görürsek ve ben bilimle uğraşan bir insan olarak o örneklem grubunun uzayını temsil etmesine, istatistiksel olarak anlamlı olup olmamasına bağlı olarak bilgi üretmeye çalışan bir usulü kullandığımda bağımlılıktan kurtulabilmek için Yani sahtesinden ve hayatın sadece bundan ibaret bir parçayı bütün olarak görmekten kurtarmamız lazım. Fakat bu tek bir parçanın düzeltilmesi aslında büyük resmin parçalarını bu parçayla nasıl ilişkilendirdiğinize çok bağlı bir şey. Bundan kopartmanız mümkün değil. Kopartıp bunu izole olarak çözmek mümkün değil. Çünkü anne ve babanın çalıştığı, çocuğun okula gittiği, eve geldiğinde herkesin yorgun olduğu, sevgiyle, muhabbetle kucaklaşıp bir emniyet ortamından ziyade herkesin kendi başına artık kendi isteklerini yapmayı yaşadığı bir evde teknoloji bağımlılığından çocuklarımızı kurtarmamız bence mümkün değil. Çünkü sevgiyle, muhabbetle, aşkla uğraşmış olduğu bir şeyin karşısına zorla yapacağı bir şey, yani bunu yapma demeniz yetmiyor. Yerine ne koyacaksınız? Yerine ne koyacaksınız? İlgiyi, sevgiyi, merakı, emniyeti, kucaklamayı koymadığınız takdirde sadece yasaklayarak bu işin çözülmesi mümkün değil. Dolayısıyla hayatı anlamlandırmaya yönelik kurgunuz hakikate bağlılık, bağımlılık oluşturmak zorunda. Bu sahte bir şey, zararlı bir şey. Zararlı ama insan zararlı olduğunu bile bile tercihte bulunabilecek bir kabiliyete sahip bir varlık. Çünkü enerjisi kendisinden olmayan, kendisine verilmiş program üzerinden çalışan yaratıklarız, varlıklarız. Dolayısıyla da ya sahtesine bağlı ve bağımlı olacağız ya da hakikate bağlı olacağız. Bu sefer de sahte ve hakikatin tanımlamaları noktasında bir problem söz konusu. Daha doğrusu problematik söz konusu diyelim. Birçok problemin üst üste binip çözümlenmesi gereken, dolayısıyla da hayatın anlamına yönelik bir öneri koymanız. Sadece teorik olarak değil, pratiğinde de uygulamasında da göstermeniz gerekli. İnsan olmak, beşer olmak ya da insan olmak demeyeyim ama beşer olmak böyle bir versiyon yaratıklar içerisinde. Bunu akledip tercihlerini kullanabilecek, iradesini kullanabilecek bir varlık. Ama sahtenin kolaylığıyla hakikatin zorluğu arasında bir genç olarak sahteyi seçmek çok kolay. Ta ki gerçeğiyle karşı karşıya kalıncaya kadar. O zaman zorluk başlıyor.
Dolayısıyla ben bunun bir bütünün parçası olduğunu, dolayısıyla bütünle ilgili bu bütünün üzerinde düşünmemiz gerektiğini zannediyorum. Yani toplum içerisinde, toplum baskısı altında kalmaksızın tercihlerde bulunabilmek çok kolay değil. Ya para her şeyi çözsün. Çözmüyor işte yani. Her bedenimin zevki, hazzı konusunda her şeyi yapmalıyım. Herhangi bir kısıtlamaya tabi tutulmamalıyım. Hay hay tutulmadık. Ama böyle problemler oluşturuyor.
Bağımlılıktan kurtulmanın yolu nedir?
Hazların kontrolsüz bir şekilde yapılmasını kontrol altına alacak bir mekanizma ancak ona sunacağınız şeyle mümkün. Ya onun yerine bir başka şeyi, yani beyinde, nörolojik sistemde o maddenin gidip bağlanacağı reseptörü bir başka maddeyle bağlayalım da o oraya gidip bağlanmasın. Dolayısıyla bu maddeden kurtaralım. Bu sefer de o maddeyle ilgili bir bağımlılık oluşuyor, bağlılık oluşuyor. Hakikate bağlanmak zorundayız. Sahteleri oradan kurtarıp hakikatle bağlı olmak zorundayız diye çözebiliriz diye düşünüyorum.